Rabbin sadece kendisine ibadet etmenize ve anne babanıza, Allah'ın sizi görmekte olduğu bilinci içinde mümkün olan en iyi şekilde davranmanıza hükmetti. Eğer onlardan biri veya her ikisi yaşlanmış olarak yanınızda bulunuyorsa sakın varlıklarından veya onlara hizmetten bıkkınlıkla kendilerine, diyecek ölçüde bile kötü söz söyleme. Onları azarlama ve daima onlara karşı tatlı dilli ve gönül alıcı ol. İsra Suresi, 23. Biz insana, anne babasına iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Çünkü annesi onu nice sıkıntılara katlanarak taşımıştır. Sütten ayrılması da 2 yıl içinde olur. Önce bana, sonra da anne babana şükret diye tavsiyede bulunmuşuzdur. Dönüş ancak banadır. Ahkaf Suresi, 15. Allah'a kulluk edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Anneye, babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya ve ellerinizin altında bulunanlara, köle, cariye, hizmetçi ve benzerlerine iyi davranın. Allah kendini beğenen ve daima böbürlenip duran kimseyi sevmez. Nisa Suresi 36. Rabbin, sadece kendisine kulluk etmenizi, annenize ve babanıza da iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa, kendilerine bile deme. Onları azarlama, ikisine de güzel söz söyle. Onları esirgeyerek alçak gönüllülükle üzerlerine kanat ger ve, Rabbim, küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştirmişlerse, şimdi de sen onlara öyle, rahmet et diyerek dua et. İsra Suresi 23-24. Biz insana, anne babasına en güzel bir biçimde davranmasını emrettik. Ankebut Suresi 8. Biz insana, anne babasına en güzel bir biçimde davranmasını emrettik. Çünkü annesi onu nice sıkıntılara katlanarak taşımıştır. Sütten kesilmesi de 2 yıl içinde olur. O halde bana ve annene babana şükret. Dönüş banadır. Lokman Suresi 14. De ki, geliniz size Rabbinizin haram ettiği şeyi ben okuyayım, ona hiçbir şeyi ortak, denk tutmayın, anaya babaya iyilik edin, fakir düşmek korkusundan çocuklarınızı, herhangi bir şekilde, öldürmeyin. Biz, sizin de onların da rızkını veririz. Zinanın ve her türlü kötülüğün, açığına da gizlisine de yaklaşmayın. Allah'ın haram ettiği canı, hukukça, geçerli sayılan bir hak olmadıkça öldürmeyin. İşte, Allah, düşünesiniz.